yirmi Temmuz iki bin yirmi beş Pazar, İbrahim Güneş, Star Gazetesi. Barış Güneşi. İsrail sizce kazanıyor mu? Yoksa Karabağ Savaşı sırasında raks eden Paşinyan'ın durumuna düşecek ama şimdilik farkında mı değil? Yani gün gelecek bölgede yaşayan halklarda soykırımcıya "Ne oldu Netanyahu, raks ediyordun" diyecek mi? Zira İsrail'in hedeflerine ne kadar ulaşabildiği konusu hala çok tartışmalı. Gazze'de rehinelerini kurtaramayan, masum sivilleri, çocukları katletmekten öte bir varlık gösteremeyen, İran'ı on iki gün boyunca bombalayıp ateşkese razı olan, Suriye'de A B D'nin desteklediği Eşşara'nın altını oymaya çalışan Tel Aviv, Dürzileri kışkırtarak ne kadar yol alabilir? Zira Erdoğan Eşşara görüşmesi sonrası devlet aklı hemen devreye girdi. İsrail'in bombardımanları sebebiyle Dürzi liderlerle bir anlaşma imzalatıp askerlerini çekmek zorunda kalan Eşşara'yı Arap aşiretleri Dürzileri kuşatınca geri çağırmak zorunda kalan bizzat Dürzi liderler oldu. Hatta durum öylesine bir hal aldı ki İsrail'de Suriye ordusunun karışıklığını yatıştırmak için bölgeye girmesine kırk sekiz saatliğine müsaade edeceğiz açıklaması yaptı. Ancak Netanyahu'nun kafasındaki uzun vadeli plan belli ki David koridoruna çıkıyor. Suriye'nin güneyinden Süveyda üstünden Fırat'ın doğusuna doğru bir hat kurmak, terör örgütü P K K P Y D ile birlikte hareket etmek isteyen bir Siyonist akıl var karşımızda. İsrail belli ki Türkiye'nin bu hattı yarmak için yapacağı bir operasyonla terörsüz Türkiye, terörsüz bölge sürecini de akamete uğratacağını düşünüyor. Yani Türkiye farkında olmadan kendi ayağına sıkacak. Peki durum öyle mi? Türkiye bu hamlelerin sebebini görmüyor mu? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın uyarılarını iyi okumak gerekiyor. Erdoğan'ın ulusa sesleniş konuşmasındaki şu ifadesine dikkatinizi çekmek istiyorum. Tıpkı sınırlarımız içindeki Kürt vatandaşlarımız gibi Suriye'deki Kürtler de bizim öz be öz kardeşimizdir. Canımızdan bir parçadır. Evelallah onların da Siyonizmin sofrasında meze olmalarına müsaade etmeyeceğiz. Arap, Türkmen, Kürt, Hristiyan, Sünni, Nusayri, Dürzi demeden tüm kesimleriyle Suriye halkının sulh içinde yaşaması bizim en büyük arzumuzdur. Erdoğan, Milli Savunma Üniversitesi'ndeki konuşmasında da karanlıktan beslenenler, kandan ve kaostan beslenenler eninde sonunda kaybedecek. Etrafımızda karanlık kimseyi ürkütmesin, umutlarını kırmasın, Allah'ın izniyle bölgemizin üstüne barış güneşinin doğmasına kimse engel olamayacak ifadesini kullandı. M H P lideri Devlet Bahçeli ise P K K'lı teröristlerin Kandil'de silah yakmasının ardından İsrail'in Suriye'nin güneyindeki kışkırtma eylemlerine girişmesinin tesadüf olmadığını vurguluyor. Yani devlet aklı tüm yaşananların farkında, dağ gördüğü gibi dağın arkasında olanları da net bir şekilde okuyor. Aslında her iki lider de Suriye'nin kuzeyinde nasıl bir terör koridoruna izin verilmediyse, İsrail'in Suriye'nin güneyinde yeni bir terör koridoru kurma çabasına izin verilmeyeceğini net bir şekilde belirtiyor.
Bahçeli, Siyonizmin böyle giderse mazlum milletleri müdafaa onurunu asırlar boyunca vicdanında taşıyan Türk milletiyle karşı karşıya gelmesi mukadderdir ifadesiyle aslında çok net mesajlar veriyor. Gençleri kim zehirliyor? Daha önce Y K S'yi dillerine dolamışlardı. Katarlılara sınavsız üniversite yalanını tam da sınav öncesinde dolaşıma sokmuşlardı. C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu gibi bir isim bu yalana ortak olunca da epey ses getirmişti. Sonra haberi yapanlar dahi özür diledi. Haberi yayından çekti. Ama Kılıçdaroğlu sosyal medya paylaşımını silme ihtiyacı dahi duymadı. Şimdi memlekette zaten bir FETÖ soruları çaldı travması var. Bu yüzden bu tür konularda ortaya atılan her iddia hemen geniş yankı buluyor. C H P'liler bu kez de dillerine L G S soruları çalındı imasını doladılar. Ama tam çalındı da diyemiyorlar. Onun yerine çamur at izi kalsın misali çeşitli iddialar ortaya atıyorlar. Örneğin C H P'li Ali Mahir Başarır diyor ki, soruyorum, Bodrum'da, Marmaris'te bazı villalarda belli hocalar dörder beşer kişilik gruplar halinde sınavdan dört gün önce çocukları kampa aldı mı Sayın Bakan? Aldı, aldı, aldı. Parası olanı aldı. Bu incelenmelidir. Şimdi Başarır'ın bildiği bir şey varsa hemen elindeki tüm delillerle birlikte savcılığa gitmesi gerekiyor. Ayrıca o kamp yapan hocalar kim isim isim açıklanmalı. Aksi durumda dokunulmazlık zırhının arkasına saklanıp sallamış oluyor ki bunun gençlerin moralini bozmaktan başka bir faydası yok. Örneğin İYİ Parti Milletvekili Turhan Çömez, İmam Hatip öğrencilerini zan altında bırakmak için Bursa Mahmut Celalettin Ökten İmam Hatip Ortaokulu'ndan otuz altı öğrenci sıfır hatayla beş yüz tam puan almış. Oran yüzde dokuz iddiasını ortaya attı. Sonradan anlaşıldı ki okul Türkiye genelindeki tüm öğrencilerinin sayısını paylaşmış. L G S'de beş yüz tam puan alan yedi yüz on dokuz öğrenciden sadece altmış üçü İmam Hatipli. Çömez'in ortaya attığı iddiayı bu kez C H P'li Muharrem İnce dillendirdi. Pis kokular geliyor diye yazdı. Sonunda Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'i çileden çıkardılar. Tekin, çok özür diliyorum, geri zekalıyı anlatır gibi tane tane anlatıyoruz ama yetinmiyorlar, karalamaya devam ediyorlar diye tepki gösterdi. Peki C H P bu siyaset anlayışıyla nereye varmak istiyor? Açık söyleyeyim, bana göre varacakları bir yer yok. Sürekli olarak gençlerin aklına Türkiye aslında bir cehennem, kaçın canınızı kurtarın fikrini ekiyorlar ve bu siyaset anlayışıyla gençlerin zihinlerini zehirliyorlar. Oysa ihtiyacımız olan gençlerin önünü açacak vizyonlar, projeler, fikirler ortaya koymaları. Beğenin ya da beğenmeyin, Cumhur İttifakı en azından Teknofest kuşağıyla ortaya bir vizyon, hedef koydu. Ya C H P? Ne diyelim? Takdir milletin elbette.
Obezite tehdidi büyüyor. Özellikle okulların önüne gidip evladını bekleyen veliler daha iyi anlayacaktır. Bilgisayar, akıllı telefon başında geçirilen saatler, fast food beslenme tarzı, hareketsiz yaşam çocuklarımızı ele geçiriyor. Bu durum beraberinde obezite ve yine beraberinde genç yaşlardan itibaren çeşitli hastalıkları getiriyor. Sağlık Bakanlığı'nın konuyla ilgili son araştırması, refah toplumlarının başının belası olan meselenin bizi de kuşattığını gösteriyor. Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu, İdeal Kilonu Öğren, Sağlıklı Yaşa kampanyasında on milyondan fazla kişiye ulaşıldığını belirterek, katılımcıların yaklaşık yüzde yetmişinin kilolu, bu grubun yaklaşık yüzde yirmi beşinin ise obez olduğunu bildirdi. Aşırı kilo ilerleyen yaşlarda şeker, tansiyon, kalp, damar, kemik hastalıkları hatta kansere davetiye çıkarıyor. Bu yüzden porsiyonları küçültmek, beslenme alışkanlıklarını değiştirmek ve konforlu yaşamlarımızdan biraz feragat edip harekete odaklanmamız gerekiyor. Günde on bin adım aslında düşündüğünüz kadar da zor değil. Yeter ki ilk adımları atmaya başlayın.